Beni yırttım. Emre abi.
Ya o bu kendine göre daha alttaki kirişler var.
Emre abi sendeyiz.
Lan ne kaldı altta? Neyi
Aha bu var.
Hadi Emre abi.
alayım hani?
Hadi Emre abi.
Hani nerede?
Aha bu.
Hadi. Hadi yıkarsın sen bunu. Ama bayağı gitti ha.
<laughs> Ya. Hayır. Alacaksın. Aha şu var.
Hayır be, onu almam. Hayır, niye en tehlikelileri ben alıyorum ya?
Aha burada.
Sana denk geliyor.
Hakan çok fena sallanıyor Hakan. Ya kaldır kutusuna koyalım mı?
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayır, en heyecanlı yeri.
Hayır öyle bir şey yok.
Hadi.
Böyle bırakalım mı? Bizim
Hayır.
Hayır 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 hayır.
eserimiz olarak kalsın.
<laughs> Hayır.
Hadi hadi. Sen mühendissin, yapacaksın bu işi.
Vurayım mı bir tane?
Hayır. Sen makineye vuruyor musun yapamayınca? Aha şunu çek işte.
Hangisini, bunu mu?
Ha alırsın sen onu.
Derin düşüncelere daldım şu anda. Alınmaz ya.
Ya bir elham oku çek.
<laughs>
İyi de bu zaten sallanıyor ben dokunmadım.
Hayır biz ellemiyoruz vallahi ellemiyoruz.
Aa, oynayacaksın, sıra sende, öyle bir şey yok.
Of ya.
Yapıştır yapıştır, hadi hadi olacak o. Düşecek düşecek. Ha, çek onu düş.
Hayır o tırnaktan destek almak yok. <laughs>
Çek çek ha. Düşürtmeyecek lan. Bak bak gerçek.
Harbi.
Bize boş çıkıyor.
Vallahi düşürmüyor. Bayağı iyi oldu lan. Bayağı gitti. Güzel ha.
Dur ya, bu niye üstünü böyle koyuyorsunuz siz?
Aa daha devam ediyor.
Öyle geldi. Ne yapalım, başka türlü denge kuramıyoruz ki. Nasıl kuracağız dengeyi?
Hayır yok öyle bir şey.
Bana ne ya?
Hayır hayır koy, işleyeceğim.
Başka türlü olmaz.
Koy koy koy.
Hayır, o yanları açmak lazım, düşer ama.
Tamam hadi çek bırak.
Ay çok zor oldu. <laughs> Harbiden çok zor oldu.
<laughs> Oğlum ben ne yapacağım lan? Dur ben buldum bir tane.
Bak altlardan alınmaz.
İnşallah olur. Dur dur.
Çok fena ağırlık bindi oralara.
Çık. Tut. Ben bir tane buldum ama gelirse gelir. Hazır.
Ya ortasına koysana.
<laughs> Ben anlamam ben.
Hayır sen de öyle yaptın.
Sen de az önce istediğin gibi koydun. Ben bilmez. Hadi çek onu. Oğlum
Çok düşünüyor la.
ya.
Pratik değil hiç.
Bak bana, ben direkt lak diye buluyor.
Ya ne buluyorsun ya?
Hadi hadi sen yapacaksın bu işi hadi.
Elim titriyor.
<clears throat> Bak bak üçkağıtçıya bak. Nereden alıyor bak bak. Hadi bırak. Bayağı gitti lan, bravo lan bize. Sen de sen de.
Ama bu elle de.
Hayır vallahi helal.
Hayır hayır gene sen de yıkıldı. Öyle bir şey yok.
Video duruyor.
Ya yeter tamam hadi ya. Allah'ın.
Yedinciyi yıktın artık, yeter zaten bitti.
Vallahi bence de yeter.
Bak tuttum. Bayağı tuttum ama.
Helal olsun.